Evet, liselerin ardından ortaokul öğrencilerinin sınav takviminde de güncelleme yapıldı Erkan'tan. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ili Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ilkokul dördüncü sınıflarla ortaokullarda yüz yüze yapılan sınavların tarihleriyle ilgili bir yazı gönderdi. İşte bu yazıya göre yüz yüze eğitimin devam ettiği okullar ve sınıflarda yine sınavlar yüz yüze yapılmaya devam edecek. Ancak Covid on dokuz riski yüksek ve çok yüksek olan illerde ortaokul beş, altı ve yedinci sınıflar için yapılması planlanan sınavlar yirmi altı kadar yine yüz yüze kadar yüz yüze tamamlanacak. Ancak belirlenen tarihe kadar yapılmayan sınavlar vaka sayıları dikkate alınarak ancak üç Mayıs'tan itibaren gerçekleştirilebilecek ki en önemli noktalardan biri bu yapılan güncelleme ile ilgili. Yine yüz yüze eğitimin devam ettiği ilkokul dördüncü sınıflarla ortaokul sekizinci sınıfların sınavları okul ortamında yine yüz yüze yapılmaya devam edecek. Salgının seyrine göre illerin risk gruplarının değişmesi durumunda güncel risk grubuna uygun olarak okullarda yüz yüze eğitim yapılması halinde sınavlar yine üç Mayıs'tan itibaren okul ortamında yüz yüze yapılabilecek. Bu da altı çizilmesi gereken bir diğer önemli nokta. Mazeret nedeniyle sınavlara katılamayacak öğrenciler ilgili öğretmenin belirleyeceği bir tarihte yeniden sınav olabilecekler diyerek son sözü yeniden size bırakalım Erkan'dan.